Ünlü şarkıcı Safiye Soyman, Fransız askısı yaptıran ünlüler kervanına katıldı. Soyman, yakın arkadaşı Seda Sayan'ın da yaptırdığı ip askısı yöntemiyle gıdısından kurtuldu ve çene dolgusu yaptırdı. Ünlü şarkıcının son halini görenler ise şaşkınlıklarını gizleyemedi. Bazı sosyal medya kullanıcıları Safiye Soyman için, tanıyamadım, yorumunda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İlk olarak Seda Sayan'ın yaptırdığı Fransız askısı son dönemde özellikle ünlüler arasında popüler hale geldi. Hande Yener, Berksan, Songül Karlı, Serap Paköz, Seren Serengil, Dilan Çiçek Deniz gibi birçok ünlü ismin yaptırdığı Fransız askısı son olarak Safiye Soyman'ın dikkatini çekti. Yakın dostu Seda Sayan gibi yüzüne Fransız askısı yöntemin uygulatan Soyman, gıdısından kurtuldu ve çene dolgusu yaptırdı. Soyman'ın son hali ise sosyal medyaya bomba gibi düştü. Ünlü şarkıcının son halini gören bazı sosyal medya kullanıcıları Soyman'ı tanımakta zorlandı. Bir kısım sosyal medya kullanıcısı Soyman için, gençleşmiş, yorumunda bulunurken bir kısım, ne gerek vardı, eskiden daha doğal ve güzeldin, ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.